Çin'in Ankara Büyükelçiliği Çırağan Sarayı'nda düzenlediği etkinlikte Doğu Türkistanları ve İslamiyet'i aşağılayan bir broşürü davetlilere dağıtma küstahlığını gösterdi. Çin'in Ankara Büyükelçiliği Türkiye'den milletvekilleri, üst düzey bürokratlar, S T K temsilcileri, gazeteci ve akademisyenlere verdiği bir resepsiyonda ağza alınmayacak iddialara yer verilen kırk iki sayfalık bir broşür dağıttı. Doğu Türkistan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğu, Uygurların da Türk kökenli olmadığı gibi tarihi gerçekleri reddeden ifadelerin yer aldığı broşür tepkilere neden oldu. Doğu Türkistan Milli Davası'nda da hakaretler içeren broşürde dava, aşırı dincilik, terör ve saçmalık şeklinde yaftalamalarla sık sık anıldı. Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa konuyla ilgili görüşlerini Kırım Haber Ajansı ile paylaştı. Dolkun İsa, Çin'in bu propagandalarıyla Uygurların tarihini ve kültürünü silmeye çalışarak uyguladığı soykırımı rahat sürdürmeye çalıştığını vurguladı. Öte yandan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun geçtiğimiz Şubat ayında bir soru üzerine Uygur Türkleri elbette Türktür. Biz onlara zorla Türkçe öğretmedik, onlar bizden daha iyi Türkçe konuşuyorlar açıklamasını yaptığı ortaya çıktı. Eski A B D Başkan Yardımcısı ve Demokrat Parti Başkan Adayı Joe Biden, Çin'in kamplarda bir milyondan fazla insanı hapiste tutmasının mantıksız olduğunu ve buna karşı olduğunu söyledi. Joe Biden, Uygurlar hakkında Çin'in batısında bir milyondan fazla Uygur'un zorla alıkonulması mantıksız. Başkan adayı olarak Doğu Türkistan'daki toplama kamplarına karşı bazı bireyleri ve şirketleri bu korkunç baskıdan sorumlu tutuyorum açıklamasını yaptı. Amerikan seçimleri yaklaşırken A B D'li Müslümanlara yönelik yürütülen seçim kampanyası kapsamında ilk kez bir siyasi parti adayının seçim planlarında Uygur meselesi üzerinde durması dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde A B D Başkanı Donald Trump da Uygur İnsan Hakları Yasası çıkararak Doğu Türkistan meselesini Amerikan siyasetine eklemişti. İngiltere, Çin'in yeni güvenlik yasasına tepki olarak eski sömürgesi Hong Kong sakinlerine İngiliz vatandaşlığı yolunu açtı. Başbakan Boris Johnson, Avam Kamarası'ndaki konuşmasında Hong Kong'da uygulanacak yeni güvenlik yasasının Çin-İngiltere Ortak Deklarasyonu'na aykırı olduğunu söyledi. Yasanın Hong Kong'un yüksek düzey özerkliğini ihlal ettiğini kaydeden Johnson, Çin'in bu yolda devam etmesi halinde İngiliz deniz aşırı toprakları vatandaşlığı statüsüne sahip olanlara İngiltere'de yaşama ve çalışma, sonrasında da vatandaşlık başvurusu yapma imkanı veren yeni bir yol açacağımızı söylemiştik ve şimdi tam olarak bunu yapacağız dedi. Buna göre adanın Çin'e devredildiği bin dokuz yüz doksan yedi öncesi doğan yaklaşık üç milyon Hong Konglu herhangi bir vize kısıtlaması olmadan İngiltere'de beş yıl yaşama ve çalışma hakkı elde edecek. Bu sürenin sonundaysa Hong Konglular İngiliz vatandaşlığına başvurabilecek.
A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin yönetiminin Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde uygulamaya koyduğu Ulusal Güvenlik Kanunu'nun bölgedeki hukukun egemenliğini katlettiğini ve bunun tüm ülkelere bir hakaret olduğunu vurguladı. Bakanlık binasında basına yaptığı açıklamada Pompeo, Çin'in Hong Kong politikalarına sert tepki gösterdi. Pompeo, Hong Kong'un dünyanın en sakin, ferah ve dinamik şehirlerinden biri olduğunu, ancak Çin'in uyguladığı politikalar nedeniyle komünist düzenin hakim olduğu şehirlerden bir tanesine dönüşeceğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Hong Kong'daki hukukun egemenliği Çin Komünist Partisi tarafından katlediliyor. Bu şok edici bir gelişme olduğu kadar tüm ülkelere de hakarettir. Hong Kong'un özel statüsünden çıkarılması konusunda Başkan Trump'ın talimatlarını uygulamaya devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı, Çin virüsünün son dört ayda sebep olduğu ekonomik gerilemenin etkisiyle dünya turizm sektörünün bu yıl bir nokta iki trilyon dolar kayıp yaşayabileceğini duyurdu. Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın yeni yayımladığı bir raporda Çin virüsünün sebep olduğu Covid on dokuzun dünya genelinde turizme etkisine ilişkin tahminler paylaşıldı. Raporda salgının Mart ayından bu yana sebep olduğu ekonomik gerilemenin etkisiyle dünya turizm sektörünün iki bin yirmide bir nokta iki trilyon dolar kayıp yaşayabileceği, bunun da küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde bir buçuğuna denk geldiği belirtildi. Raporda uluslararası turizmdeki söz konusu durgunluğun sekiz ay daha sürmesi halinde sektördeki küresel kaybın iki nokta iki trilyon dolara yükselebileceği uyarısı yapıldı.